Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde matematikte zihinden çıkarma işlemi konusunu ele alacağız. Sevgili öğrenciler, kanalıma abone olduysanız bildirim zilini açarsanız daha sonra yüklediğim videolardan ve duyurulardan haberdar olabiliyorsunuz. İzlediğiniz videolarda beğenip yorum yapmayı unutmayın. Şimdi dersimize geçelim. Hadi bakalım sevgili öğrenciler. Yeni bir konuya başlıyoruz. Evet, zihinden çıkarma işleminde sevgili öğrenciler farklı şekillerde yapabiliriz. Bunun için birçok yol vardır. Birinci yol, birler basamağı sıfır olan sayıları çıkarırken sıfır yokmuş gibi davranıyoruz. Onlukları çıkarıyoruz, sonra sağına bir sıfır ekliyoruz. Birinci yöntemde bu, bu yöntemi kullanıyoruz sevgili öğrenciler. Örneklerle bu konuyu pekiştirelim isterseniz. otuzdan onu çıkarıyoruz. Bakın otuzdan onu çıkarırken sadece onlukları çıkaracağız. Sağındaki sıfırları hiç kullanmayacağız sevgili öğrenciler. üç onluktan bir onluğu çıkarıyoruz. iki onluk, bak iki kalır. Hemen sağına bir sıfır eklediğimizde iki onluğun yirmiye eşit olduğunu görüyoruz. otuzdan yirmi çıktı, şey otuzdan on çıktı, yirmi kalır diyebiliriz sevgili öğrenciler. Sıfırı görmeden yapıyoruz. altmıştan otuzu çıkarıyoruz. Sağındaki sıfıra hiç dikkat almadan altıdan üçü çıkardığımızda üç kalıyor. üçün sağına sıfır ekliyoruz. üç zaten onluklar olduğu için üç onluktur. üç onluk da otuza eşittir. altmıştan otuz çıktı, otuz kalır diyoruz sevgili öğrenciler. yetmişten yirmiyi çıkarıyoruz şimdi. Sağındaki sıfıra dikkat etmeden onlukları alıyoruz. yedi onluktan iki onluğu çıkarıyoruz. beş onluk kalıyor. beş onluk da elliye eşittir. yetmişten yirmi çıktı. elli kalır diyoruz sevgili öğrenciler. Zihinden çıkarma işleminde ikinci yol sevgili öğrenciler. Sayılarımızı onluk ve birliklerine ayırıyoruz. Birlikleri birliklerden, onlukları onluklardan çıkarıyoruz. Onluk birlik kavramını zaten biliyorsunuz. Bunu örneklerle pekiştirelim sevgili öğrenciler. Eğer onluk birlik kavramını bilmiyorsanız o konuya tekrar dönüş yapıp öğrendikten sonra buraya bu konuya geçmenizi tavsiye ediyorum. Mutlaka onluklara birlikleri ayırmayı bilmeniz gerekiyor. Evet, on dokuzdan beşi çıkarıyoruz. on dokuzda bir onluk dokuz birlik var. beşte ise onluk yok. sıfır onluk beş birlik var. Ne yapıyoruz sevgili öğrenciler?
Bir onluk, bir onluktan sıfır onluk çıktığında bir onluk ve dokuz birlikten beş birlik çıktığında dört birlik kalır. Bir onluk artı dört birlik kaldı. on dokuzdan beş çıkardığımızda. Bir onluk dört birlikte neye eşittir? Tabii ki on dörde eşittir sevgili öğrenciler. on dokuzdan beş çıktı, on dört kalır. Evet, bir örnek daha yapalım. on yediden dördü çıkarıyoruz. Yine onluk birliklerini ayırıyoruz. on yedide bir onluk yedi birlik var. dörtte ise sıfır onluk dört birlik var. Çıkardığımızda bir onluk üç birlik kaldığını görüyoruz. Bir onluk üç birlik de on üçe eşittir. on yediden dört çıktı, on üç kalır diyoruz sevgili öğrenciler. Bir örnek daha yapalım. yirmi dokuzdan altıyı çıkarıyoruz. Önce yirmi dokuz onluk birliklerini ayırıyoruz. altıyı onluk birliklerine ayırıyoruz. yirmi dokuzda iki onluk dokuz birlik var. altıda ise sıfır onluk altı birlik var. Çıkardığımızda iki onluk üç birlik kaldığını görüyoruz. iki onluk üç birlikte yirmi üçe eşittir. yirmi dokuzdan altı çıktı. yirmi üç kalır sevgili öğrenciler. Evet, başka bir örnek yapalım. otuz yediden üçü çıkarıyoruz. on üçü çıkarıyoruz. Evet. otuz yedide üç onluk yedi birlik var. on üçte bir onluk üç birlik var. üç onluk yedi birlikten bir onluk üç birliği çıkardığımızda iki onluk dört birlik kalır. iki onluk dört birlik de yirmi dört eşittir. otuz yediden üç çıkar, yirmi dört kalır diyoruz sevgili öğrenciler. Evet, yirmi sekizden on dördü çıkarıyoruz. yirmi sekizde iki onluk sekiz birlik var. on dörtte bir onluk dört birlik var. Çıkardığımızda iki onluk dört birlik kalır. Pardon, bir onluk dört birlik kalır. Orada bir yanlışlık var. Bir onluk dört birlik de on dört eşittir sevgili öğrenciler. Evet. Zihinden çıkarma işlemi konumuz bu kadardı sevgili öğrenciler. Derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler sevgili öğrenciler.